Türkiye olarak bir yandan toplam faturası 100 milyar doları aşan 6 Şubat depremlerinin yaralarını sarmak için mücadele ediyor. Diğer yandan da bölgemizdeki çatışmaları ve krizleri suhuletle yönetmeye çalışıyoruz. 3,5 yılını tamamlayan Rusya-Ukrayna Savaşı'nın ülkemize sirayet etmesine izin vermedik. 7 Ekim 2023'ten beri devam eden Gazze soykırımında İsrail'e karşı en net duruşu sergileyen ülkelerden biri oldu. Soykırımcı İsrail ile tüm ticari işlemleri durdurarak toplamda 9 milyar doları bulan bir rakamdan sarfı nazar ettik. Ana muhalefet partisi Filistin direnişine terör çamuru atarken biz Gazze'li kardeşlerimizin yanında dimdik durduk.